Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden olan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.